Bir daha evlat toprağa vermem Hizar, vermem.
Yanlış adamı vurdular. Beni öldürmeleri lazımdı. Benim aslanım orada yatacak. Ben onların sülalelerini sağ bırakacağım.
Amca yeter artık. Emrindeyim. Birinizin daha öldüğünü görmektense bütün dünyayı öldürürüm.
Çakırbeyli ailesini Alparslan yönetir. Yani biz.
Ben Alparslan'ı bu işlerin içine sokmam.
Bu bir rica değil Hızır Reis. Emir.
Alparslan Çakırbeyli ailesi için konuşmak, sorumluluklarını üstlenmek için burada.